MİLLİYETÇİ HAREKET PARTİSİ merakla beklenen Manisa ve Mersin adaylarını açıkladı. İki büyük şehirde adaylar AK Parti'nin de desteğini alacak. Ayrıca on iki il kırk bir ilçede de M H P'nin adayları belli oldu. Manisa'da mevcut başkan Cengiz Ergün yeniden aday gösterildi. Mersin'de ise M H P'nin adayı Serdar Soydan oldu.
Sırf kaybetmemek uğruna yanlışlara göz yumamayız. Hiç kimsenin davanın önünde veya üstünde olmadığını idrak mecburiyetindeyiz.
M H P elli beş seçim bölgesinde başkan adaylarını açıkladı. AK Parti Manisa ve Mersin'de M H P adaylarını destekleyecek. İstanbul'da Murat Kurum desteklerine teşekkür için M H P il başkanlığını ziyaret ederken M H P Mega Kent'in iki ilçesinde kendi adaylarını gösterdi. Beşiktaş'ta Serkan Toper, Silivri'de Volkan Yılmaz seçimde M H P adına yarışacak. Manisa'da mevcut başkan Cengiz Ergün'ü yeniden aday gösteren M H P, Mersin'de ise mevcut il başkanı Serdar Soydan'la yarışa katılacak. Bahçeli'nin memleketi Osmaniye'de de İbrahim Çenet aday gösterildi.
Sen onu aldın, ben bunu aldım diyecek, bulanık suda balık avlayacak ne tinetimiz ne de merakımız vardı.
M H P Adana Büyükşehir Belediyesi'nde aday çıkarmayıp AK Parti adayını destekleme kararı verirken Adana'nın on ilçesinde aday gösterdi. Ankara'da da dört ilçe, Etimesgut, Gölbaşı, Kalecik ve Polatlı Cumhur İttifakı kapsamında M H P'ye bırakıldı.